Size yine lazer tedavisini anlatacağım. Lazer tedavisini biz Hashimoto'da uyguluyoruz. Tiroid ameliyatı olan kişilere lazer tedavisi olmaz çünkü tiroid bezi yoktur. Lazeri nereye uygulayacağız? Hashimoto hastalarında da ilaç kullansın veya kullanmasın bir şekilde benim eliminasyon kriterlerim var. Buna göre fayda vereceğini düşündüğüm hastalara ben lazer tedavisini önermekteyim. Lazer tedavisi nedir? Bu lazer cihazını ben keşfetmedim. Fizik tedavide eklem ağrılarında kullanılan bir cihaz, düşük doz, radyo dalgası büyüklüğünde bir ışın veriyor. 2 santim dokuya giriyor. Her lazer cihazı, fizik tedavide kullanılan lazer cihazları kanlanmayı arttırır ve enflamasyonu azaltır. Bu nedenle de işte bilek eklemlerinde, el bileğinde, dirsekte, çenede, eklemlerde bir problem varsa bu low level lazer denilen cihaz uygulanmakta. Cleveland Clinic'te bir duvar boyunca bu low level kırmızı ötesi ışınla bağırsak divertikülit olanlarda, işte huzursuz bağırsakta bile hastayı bütün olarak tüm vücuduyla orada tutarak böyle günlük tedaviler de yapılmaya başlanmış. Ben bunun videosunu gördüm. Saç dökülmesi olan hastalarda kafa tipi bir takım lazer cihazları satılıp kişi onu günde 20 dakika saç dökülmesi için kullanmakta. Ha, çıkarıyor mudur, fışkırtıyor mudur? Tabii ki bunu bilemem. Ama bu sonuçta düşük doz lazerin mekanizması enflamasyonu azaltması ve kanlanmayı arttırması olduğu için pek çok yerde endometriozis de dahil, anismus, vajinismus gibi vakalarda bile bu lazer cihazı çeşitli, tabii ki onların aparatları, uçları farklı uygulanıyor. Şimdi tiroid bezindeki haşimato nedir? Tiroid iltihabıdır. Yani enflamasyondur. Şimdi siz cihazı buraya 1 santimetre kare uzaklıkla işte bütün tiroid bezine uyguladığınız zaman siz orada enflamasyonu azaltıyorsunuz. Aynı zamanda da kanlanma artıyor. Kanlanma artınca ne oluyor? Ölü hücre tabii ki faaliyete geçmiyor. Ama lüzumsuz ilaç ver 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 TSH'a bakıp ver yükselt ver yükselt. İşte o tür hasta grubunda hatta %95, çünkü %95 hastaların ilaç dozları azalıyor. İşte tekrar faaliyete geçince de ilaç dozları bu şekilde azalmış oluyor. İlaç kesilen hastalar var %20 civarında.
Bunun nedeni de bu cihazın ölüleri canlandırması değil. Lüzumsuz verilmiş ilaç bazen 200'e kadar çıkartılmış. Biz de tabii ki o tembelleşen hücreler canlandığı için ilacı kesebiliyoruz. Her lazer bitiminden sonra hasta giderken ben çarpıntın olursa bana haber ver derim. Çarpıntı ne demek? Kullandığı ilaç fazla gelince hastada çarpıntı olur. Tahlil bakmadan da ilaç dozlarını azaltırım. Daha sonra tahlil baktığımda bazen hani o azaltmanın fazla olduğunu düşünüp ilaç dozunu biraz arttırabiliyorum. İşte bazı yorumlarda işte benim işte azalmıştı sonra tekrar arttı, işe yaramadı gibi şeyler oluyor. Değil, bu böyle değil. İşe yarar. Zaten benim birincil amacım ilaç azaltmak veya kesmek değil, yaşam kalitesini arttırmak. Şimdi lazerle siz enflamasyonu azalttığınız zaman vücuda sistemik bir etki oluyor. T4, T3'e dönüp hücre içine giriyor. Serumları veriyorsunuz. Glutatyon, yüksek doz C vitamini. O da aynı işi yapıyor. T4'ü T3'e döndürüyor, hücre içine giriyor, metabolizmayı hızlandırıyor. Bir de kişi beslenmesine de dikkat ederse maksimum faydayı tabii ki sağlıyor. Şimdi bütün bu halsizlik, yorgunluk, mutsuzluk, umutsuzluk, işte sinirlilik, şu bu gibi şikayetlerin bir ölçütü yok. Yani D vitamini gibi bunu ölçemiyorsunuz. Bu tabii ki sosyal problemden, kişinin hayata bakışından da kaynaklanıyor olabilir. Eğer Hashimoto'dan kaynaklandığını düşünüyorsam zaten ben hastalara lazer tedavisini öneriyorum. Eğer farklı bir nedenle olduğunu kestirebiliyorsam zaten hani lazer tedavisinin fayda vermeyeceğini öngörerek kişiye önermiyorum. Yani lazer tedavisi çok mantıklı, bilimsel, alternatif bir tedavi değil. Kullanılan cihazlar zaten 10 yıllardır fizik tedavide kullanılan cihazlar. Serumlar zaten antioksidan serumlar. O da 10 yıllardır kullanılan serumlar. Bu ikisinin kombinasyonu benim yakın takibim ile ve çok geniş binlerce haşimato hastası tecrübemle ben hastalara lazerle veya lazersiz çok faydalı olduğumu, ilaç dozlarını lüzumsuz bir şekilde kullandırtmadığımı düşünüyorum. Evet, lazer videomuz bitti. Videoyu lütfen beğenin ve kanalıma abone olun.